Çetim. Çetim. Merhabalar. Selamlar. Evet, merhabalar herkese. Gene rekabetçimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlatalım abi. Kısa maç 9 maçlık. Gene 2 maç sonra galiba gene bay yiyeceğiz. 4 galibiyetimiz var. Umuyorum ki bay yemeyiz tabii ki ama yiyoruz diye tahmin ediyorum. Bakalım. Çetim merhabalar, hoş geldiniz. Türk hilesi değildir. Yabancı bir hile, Türk hilesi satın almayın arkadaşlar. Bunu söylemek istemiyorum artık. Lütfen yapmayın böyle hatalar. Böyle hatalar yapmayın. Terörist mola aldı. Script'i ilk yan hesapta denememiz lazım değil mi? Hayır. İstersen kendi hesabını aç. Direkt. Ama önermem. Önermem. Oo, Tehran dalmış. Tehran dalmış chat. Tamam, geldik geldik geldik. Sakin, bende. Bende. O sis bombası nereye? O ne, o ne? O ne, bak nasıl gidiyor, nasıl gidiyor. O herkes burada, herkes burada. Adamın ayağı var ya, engel oldu bana, gördünüz mü orayı? Oh my god. Oğlum bunlar ne oynuyor lan? Bunlar ne yapıyor ya? Helal. Göster. Göster oğlum ya. Niye göstermiyorsun?
Guys, no pick.
Şuradan M4'ümüzü alalım. Niye lose kullanıyorsun? Hayır abi.
Under, one under. Maybe go connector. Minus 48.
Bombamız yok. Karşı takım bir tık sıkıntılı oynuyor ha. Globaller böyle smoke atmıyor be ya. Ben yeme riski yok. Bunlar A gitti ya.
It's A, guys.
Good job, man.
Şuradan hakemi alalım. Haydi bakalım. Come back, come back. LoL script'i bedava ve memory X'ti değil mi abi, yoksa başka kullandığım var mı? Ha evet oydu. Başka kullandığım script yok. Sadece onu kullandım. LoL'de. Ben Semih Never Lose mu yoksa Inura mı? Üçü de değil. Üçü de değil. İlk nasıl başladın? Neye abi? Neye ilk nasıl başladım? Acaba? Lan B B. B B. Ah be ah be. Niye hileli oynuyorsun? Kolsuz olduğu için mi? Evet abi. Kolsuzum ben. Reis ban yersen IP ban mı atıyorlar? Yok öyle bir şey. Ne var lan B'de bu kadar? Aa gittiler. Oh my god. Nasılım ama? Ya neyim ben? En iyi hile hangisi, bir tane vardı unuttum. Abi şu an kullandığım benim için en iyisi. Çok kullanışlı. O yüzden en iyisi benim için. Hocam bilgisayardan anlar mısın? Anlarım abi. Abi iki yumurta çakıp yiyeyim. Hadi bakalım ye gel. Belli ediyorsun biliyorum. Overwatch yok ki abi. <laughs> Rahatım yani. Overwatch ban diye bir şey kalmadı. Ya ben niye mi de buradan gidiyorum ya mal gibi. Ananı avradını bu ne? Aa ölmedi lan nasıl? <laughs> Come on. CS2'de nasıl açacaksınız bana? Ne var abi CS2'de? Beta'da bile açan vardı yani. <laughs> Beta'da bile açan vardı. Ne var CS2'de açmakta? Kral Rage oynar. Rage oynarsak ban yeriz arkadaşlar. Bu sefer VK yakalanıyoruz. Rage oynarsak yani Mevlana gibi oynarsak bu sefer VK yakalanıyorsunuz. Oh my god ölmedim tamam.
One top mid.
Dur bakalım.
Piklemeyecek mi buradan? Buradan piklemeyeceğim mi gerçekten? B B.
Okay, man.
B'deler, B'deler. B'deler. Ya karşı niye 4 kişi kaldı ben onu anlamadım. Oh my god. Bizimki ota almış. Manyak herif. Manyak herif ota almış. Şöyle bir bomba atsak şuraya doğru. Çat. Öyle vursaydım zaten var ya. Hatta şöyle tık. Tamam, ben bir malım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsam hatta. Uf be. Ama bomba burada. O yüzden kafa rahat. Şöyle yapıyorum ben. Şöyle buradan bekleyeceğiz. Çok fazla detaya girmeye gerek yok.
Bomb is B, guys.
Gelsin adamlar gelsin. Gerçi safe'leyecekler gibi duruyor. Yo, durmuyor. Oy. Pik pik. Tamam. İkisine birden vurdum da ölmedi be biri. Canı bir kaldı. Ay. Hileyi belli ediyorsun. Palas'a niye bakmıyorsun? Hileyi belli etmem bir şey değiştirmeyecek. O yüzden belli ediyorum. Hile kullananın kendisine saygısı yoktur. Sahte mutluluk. Doğru diyorsun abi. En iyi sensin abi. Kaç lira veriyorsun hileye? Aylık 200 arkadaşlar. Hilenin aynı. Ben bir de gidecektim, unuttum bak yine. Ama B'ye giden yok. Bu adam bari mid'e baksın. B'ye niye giden yok bakımda? Çünkü kimse yok. Kimsecikler yok burada. Yerin ismi ne? Onu söyleyemiyoruz maalesef. Burada kimse yok.
Тут двое, two pallets.
Oğlum bizim adam niye oto aldı lan? Manyak herif harbiden ha. Harbiden manyak herif. Şöyle geçip buradan. Oradan şöyle geçtik. Buradan şöyle geldik. Tık. Şöyle baktık. Bomba düştüğünü gördük. Tık. <laughs> Bombalama alanı. Tık şöyle öldü. Oh my god. Hadi sık oğlum ya. Niye sıkmıyorsun? İlla böyle çıkıp vuralım mı seni? Yayın çözünürlüğü ne aga?
Good job, guys.
Yayın çözünürlüğü 1080p'ydi de 720'ye düşmüş galiba. Onu sonra tekrar ayarlarım ya.
Vekban yedirtmemesi daha iyi yoksa Overwatch mi? Overwatch ban yok zaten. Vekban da hilene bağlı abi. Hilene bağlı ban yersin veya yemezsin.
Okay, man.
Rage oynasana bir yer. Rage oynadığım anda ban yerim. Vek ona bakıyor sadece. Vekban çok gariptir ki Mevlana'yı falan anlıyor.
Guys, I smoke short.
Rage oynayıp. Rage oynayıp ne yapacağım arkadaşlar? Kafanız mı iyi ya? Ne değişecek yani? Hayatta ne değişecek Rage oynayınca? Zaten kazanıyoruz.
Go, go, go.
Hilenin ismi ne? Onu söyleyemiyoruz maalesef arkadaşlar. Ananı sikeyim. <laughs> Adam daha çıkmamıştı be abi.
Kitchen, kitchen.
Блять, хотел.
<laughs> Senle oynadık bugün. Ben daha ilk defa giriyorum abi. Ben daha bugün ilk defa girdim oyuna. Nasıl birlikte oynadık? Ucuza seçkili hesap alabileceğimiz bir alan yok maalesef. Maalesef. Maalesef arkadaşlar. Maalesef yok. Oğlum o ak ne lan? Bu ak mı? Nasıl ama? Nesi varmış? Lan bana niye bıçak atın?
I'm sorry, bro.
Geri zekalı adam ya. Oh my god. Spray'e bak be. Ne sprey attı baba.
Go B, go B.
Gobi gobi gobi.
Guys.
Yes, yes.
Tek tek. Tek tek tek. Şöyle bir 200 TL falan bulsak keşke maalesef abi. Keşke bulabilsek. Oğlum o ne ya?
Stop, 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 stop.
Tamam. Ne oldu lan? Az önce 3-4 kişi vardı burada. Şöyle CT'ye gidelim biz. Hüseyin takip etmiş. Hoş geldin Hüseyin'cim. Buraya nasıl çıkıyorduk lan? Unuttum amına koyayım. Buraya nasıl çıkıyorduk chat? Aha orada biri var. Tek tek tek.
Go guys.
<laughs>
Good job.
Ay ay. Hilesiz yemiyor mu? Yemiyor abi. CS2 hilesi daha gelmemiş ondan yok söylemez. Öyle mi diyorsun? Öyle mi? Disconnect çekelim. Bak bakalım rankım var mıymış? Ha, CS2 niye gelmemiş bana?
CS2 hilesi mi gelmemiş yoksa CS2 bana mı gelmemiş işte? Onu düşünmen lazım. VR model ne? VR model hileden ayarladım. Burada çok vurdum, adam direkt kicknova yazdı ya. Dur. Heh, şunu ayarlayayım. Maç içinde nasıl kapatıyorum mesela? Maç içinde bir şey kapatmıyorum be abi. Yayını beğenebilir miyiz bu arada? Chat 130 kişisiniz burada. Yayını beğenmiyorsunuz.
Okay.
Ne diyorsun yavrum? Yayını beğenelim. Çift tıklayalım ekrana. Ekrana çift tıklayalım. Ekrana çift tıklayalım. Adamlar buraya gitti. Ben şimdi tek başıma gitmeyeyim. Hepsini düzerim sonra.
Новый читер, блядь.
No cheat idiot.
I say you cheater. Back.
Behind.
Benim burada olduğumu bilmiyorlar. Takım leş gibi.
Офигеть.
Ah be. İçime girmeseymiş keşke.
Читер, блядь, охуеть.
Пошел нахуй.
Я смока убить. Сосать. Nice, bro. Снова?
Bunu söyleyemiyoruz onu. Ananı avradını, bu nerede çıktı?
Прямо
Bu adam gerçekten rushlamış mı ya?
Ты как умираешь, блядь.
Oy.
там было двое.
Oy.
А вот ты для них совершенно невидим.
Şöyle bir flash. Oy flash. Montaj. <laughs> Bu adam buradan gelecek. O ne oğlum, iki tane tak tak ense vuruyor adam ya. Klavye markası ne? Klavye markası Razer arkadaşlar. Razer Black Widow 3 ve 3. Tuşa bassa adam vuruyor. Düşünsene öyle bir yetenek. Bendeki. Mute ya. Muteleyeceğim ben bunları ya. Başlayacağım ha. Uğraşamam bunlarla ya. Çok yazıyorlar. Ha, Türkçe olsa işime gelir. Ama Türk değiller. Lan bombayı alın lan. Lan bombayı al.
Хуя выкинул пакет, блядь.
Kitchen.
Ses çıkarma, ses çıkarma. Sesini çıkarma.
HP. У него 7 хп должно.
Abi seçkin alacak para yoktu. Şu an seçkin hilesi var mı? Seçkin hilesi diye bir şey yok abi. Nerede lan o adam?
Красавчик.
Heh. Helal lan takım vurmaya başladı galiba takım diyecektim de benim 10 kilim varmış. Havayı nasıl böyle yaptın lan, çok iyi. Valla hilenin özelliği kanka. Hile adı ne onu söyleyemiyoruz maalesef.
I go mid. Ладно.
Türk hilesi değil ama Türk hilelerine para vermeyin. Teşekkürler chat. Türk hilelerine sakın ama sakın para vermeyin. Paranızla rezil olursunuz. Hepsi çalıntı hileden ibaret. Hepsi alayı çalıntıdan ibarettir.
Under two.
Bu ne lan?
Go for
Con.
Bu adam buradaydı. 91. Herhalde alırlar.
HP.
Overwatch kapalı mı? Kapalı abi Overwatch.
Мне вот интересно, я хотя бы один килл сделаю за катку.
Ебать, у меня 16 кусков, блядь.
Ya böyle refleks mükemmel ya. Mükemmel abi refleks. Rank açtı mı geliyor CS2?
Иди нахуй, блядь.
Evet abi. Rank açtığınız an tak CS2 sizde.
Я не сделаю карма.
На, блядь.
10 numara flash attım bu arada, vurun adamı. Bak gördün mü flash'ım sayesinde. Flash'ım olmasa nah vururlardı arkadaşlar. Ay vuramadım. Ya niye önüme geçiyorsun adama, backtrack çalışmadı önüme geçti diye. Oh my god. <laughs> Bana yapabiliyor mu? Yapabiliyor mu abi? Ama fazla yaparsan backban yiyebilirsin.
Лицом.
O yüzden yapmak istemiyorum fazla. Hangi oyun? <laughs> Oha. Seçkinsiz nasıl açacağız böyle? Seçkinsiz rekabetçi giremezsiniz arkadaşlar. Öyle bir ihtimal yok. Öyle bir ihtimal yok. Oğlum umarım beni kicklemezler ha son dakika. Vallahi ağlarım. Harbi ağlarım. Çok içimden geliyor böyle beni kickleyecekler ama bakalım. Karşı takım çok yazdı. Tek şöyle bakmış gibi.
Mid, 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 ups, ups, ups.
Ya bomba arkada düşmüş. Bunlar da ölüyor arkada.
Первый килл. Да я буду.
Ya senin atacağın molotofa ben. Yayınlar eyvallah abi, hoş geldin. Okan abim. Şu bombayı alın ya. Git git önden git ölsen. Sonra ben alırım.
Nice.
<laughs> Sorry. <laughs> İyi. Karambit mükemmel. Aa, karambiti değiştirmiştim ben, gene mi karambit geldi ya? Neyse karambit kalsın artık, ne yapalım. Bir sonraki yer az yapsana bana. Yapalım mı abi? No, Overwatch kapalı şu an. Kapalı evet. Reis nasıl ben yemiyorsun? Overwatch kapalı olduğu için yemiyorum. <laughs> Seçkin yoksa CS2 gir diyorsunuz arkadaşlar ama rankınızı almadan CS2 girmeniz mümkün değil. Rankınızı almak için de seçkin olmanız gerekiyor. Yani dolaylı yoldan seçkin. Ey ey! Lan avradın hepsi burada.
Мне нравится, что у меня залагал тап, и я на первом месте. <laughs>
Aa, ya bak.
It's B, guys, B. Under.
Lan hepsi burada. Yardım edin lan.
Bro, no, don't go, I'm run, I'm run, I'm run. На, блядь.
Nice. İyi güzel.
Просто в голову улетела, блядь.
CS2 açmaya çalışıyor Prime'dir. Prime hesap mı? Prime. Evet, Prime hesap. Prime hesap olmayan rekabetçi giremiyor diye biliyorum ben. Prime hesap olmayan rekabetçi girebiliyor mu? Chat giremiyor diye biliyorum. Eski günlerden devam. Hey günler be, eski günler. Oy o ne, yanıltıcı bombayı flash sandım. Çaktırmayın. Senin ben...
Может, вы все умрете? Готов сделал.
Oy bitti. Sonunda.
Спасибо за игру.
Giriliyor ama hiçbir şey vermiyor.
Не спать, а писать на завтра конспект.
Giriliyor. Bekle abi.
На.
Bekle abi.
Давай, удачи.
Disconnect'imizi çektiğimiz anda karşımıza böyle bir aptalca bir şey geliyor chat. Ya çok çok iğrenç bir şey bu ya, var ya. Gene bu yayında buraya kadar. <laughs> Ya hiçbir şey giremiyorsun abi ya. Hiçbir şey giremiyorsun ya.
Ben rekabetçi girmek istiyorum, giremiyorum. Baksana böyle saçma bir şey mi var? Evet, yayın buraya kadardı chatim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Yarın aynı şekilde ban biter bitmez devam edeceğiz. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Discord'un profildeki biodaki link de var. Oradan gelebilirsiniz. Yayınların bildirimini Discord'dan alabilirsiniz. Aynı şekilde takip edip de alabilirsiniz. Şimdilik iyi geceler. Hoşçakalın. Bye bye.